Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları, kader arkadaşları, Çağlayancerit'imize hoş geldiniz Sayın Bakanım, hoş geldiniz Sayın Vekillerim.
İnşallah otuz bir Mart'ta bayrak teslimini Cumhur İttifakı Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Fırat Görgel, Çağlayancerit Cumhur İttifakı adayı olarak şahsım aynı samimiyetle, yakın işbirliğiyle çok daha fazla çalışarak sorun ve ihtiyaçlarımız için çözümler üreteceğiz. İlçemizin gelişimi ve refahı için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Milletvekillerimizin ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın desteğiyle öncelikle altı Şubat depreminden kaynaklı toplu konut ve köy evlerimizi en kısa sürede tamamlayacağız. Ayrıca milletvekillerimiz ve Cumhur İttifakı Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ile birlikte birçok alanda potansiyeli çok yüksek olan ilçemizin daha yaşanabilir bir ilçe olması için projelerimizi hayata geçirmek için elimizden geleni yapacağız. Bu vesileyle ilçemizin geleceği için birlikte çalışma ve dayanışma içinde olacağımızı bir kez daha vurgulamak istiyorum.
otuz bir Mart akşamı inşallah Fırat Görgel Başkanımızı, Hasan Onaran Başkanımızı ve diğer toplamda on iki belediye başkanımızı Cumhur İttifakı'nın başarısıyla neticelendirecek. İnşallah bu akşamında güzel bir sonuç alacağız. Ve ben bunun altını çizmek istediğim bir konu var. Cumhur İttifakı on beş Temmuz akşamından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in beraber kurdukları bir dava yoluydu. Bunun akabinde otuz bir Mart seçimlerinde Cumhur İttifakı'nı Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatları, partileri oluşturmaktadır. Bu manada Cumhur İttifakı'nın adayı Büyükşehir'de Fırat Görgel Başkanımız, Çağlayancerit'te Hasan Onaran Başkanımızdır. otuz bir Mart seçimlerinin milletimize, memleketimize, Çağlayancerit'imize, Kahramanmaraş'ımıza hayırlar vesile getirmesini temenni ediyorum. Bütün başkanlarımıza başarılar diyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de Çağlayancerit'in fahri bir evladıyım. Buraya çok defalar geldiğimi bilirsiniz. Her geldiğimde Çağlayancerit'i daha bir değişik görüyorum hamdolsun. Gün geçmiyor ki Çağlayancerit'imize bir hizmet yapılmış olmasın. Bu beni çok gururlandırıyor, çok sevindiriyor. Çünkü Kahramanmaraş, Çağlayancerit her şeye değer. Çağlayancerit'in insanları vefalıdır. Çağlayancerit'in insanları vahdeti sever. Tefrikayı sevmez. Birlik ve beraberliği sever. Bu duygularla inşallah yine Cumhur İttifakımızı Çağlayancerit'te en yüksek oy seviyesiyle otuz bir Mart seçimlerinde hazır ve kararlı olarak kazandırmaya var mıyız arkadaşlar? Ben de bu duygularla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kazanan Çağlayancerit olsun diyorum. Saygı ve selamlar. Allah'a emanet olun.
İnşallah Çağlayancerit'te Hasan Onaran Başkanımız, inşallah Büyükşehir'de bizler çok çok iyi işler yapacağız. Vatandaşımızın bizden beklentilerini fazlasıyla karşılayacağız inşallah sizlerin desteğiyle. Buna inanıyoruz, güveniyoruz. Çünkü Allah'a şükürler olsun bizler Cumhur İttifakı olarak bu birlik beraberliği her yerde gösteriyoruz. Diğer partilerden, diğer anlayışlardan farkımız bizim bu. Vatandaşımızla iç içeyiz. Vatandaşlarımızın değeri, değerleriyle, onların inançlarıyla birlikteyiz. Onların değerlerine saygılıyız. Biz böyle bir ittifakız. Günlerdir ilçe ilçe geziyoruz. Sayın Bakanımızın liderliğinde tüm Cumhur İttifakı bileşenlerimizle ilçe ilçe, ilçe geziyoruz. Tüm Kahramanmaraş'ta şunu gördük. Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta çıkacak sonuç bize sahalarda şu anda gösteriyor ki on iki sıfır olacak inşallah. Hem ilçelerimizde hem büyük şehrimizde rekor bir oyla otuz bir Mart akşamı zaferle bu durumu tescilleyeceğiz. Biz Allah nasip ederse gerçek belediyecilikte yarışan insanlarız. Vatandaşımıza hizmette yarışan insanlarız. Bizim anlayışımız şudur. Gönül belediyeciliği yaparız. Çünkü şuna inanırız. İnsanları, insanların gönüllerini mamur etmeden bir şehri, bir ilçeyi imar etmek mümkün değildir. O yüzden gönülleri mamur ederiz, gönülleri mutmain ederiz. Aynı zamanda hizmet edeceğimiz ilçelerimizi, ilimizi de bu vesileyle imar ederiz, inşa ederiz.
Şimdi altı Şubat'ta tabii her zaman hafızalarımızda kalacak bu toprakların gördüğü en en büyük depremi yaşadık. Şimdi toparlanma sürecindeyiz. Allah nasip ederse de kısa bir süre içerisinde inşa ve ihya anlamında toparlanacağız. Çünkü Cumhurbaşkanımız yanımızda, Cumhur İttifakımız yanımızda, bakanlarımız yanımızda ve bunu yapacak gençliğimiz var, enerjimiz var, gücümüz var. O yüzden bize vereceğiniz göreve hazırız ve iyi işler yapmaya da kararlıyız.
Değerli kardeşlerim, tabii ki Çağlayancerit'imizin her geldiğimizde gündeme gelen bazı konuları var. Ama ben ondan önce izin verirseniz, izin verirseniz özellikle bizim kendi bakanlığımızla ilgili de malum depremi yaşadık. Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılarken öbür taraftan da baktığımız, gelir elde ettiğimiz hayvanlarımızla ilgili de onların ihtiyaçlarının da karşılanması işi yine hükümetimiz tarafından süratle karşılandı. Çağlayancerit'imize yüz ton yem dağıtımı gerçekleştirdik. üç milyon lira nakdi yem yardımında bulunduk. Diğer taraftan bal üreticileri için on iki ton şeker yardımında bulunduk. Ve ilçemiz geneline bu konularda on dokuz büyükbaş telef olan hayvanlar için söylüyorum. bin elli bir de küçükbaşı, bunları da dağıtımını gerçekleştirdik. Bugün bir vatandaşımız çıkıp da ya benim hayvanım telef olmuştu, siz bana yardım etmediniz, onu vermediniz demez, diyemez çünkü bunlar yapıldı. Toplamda da geçtiğimiz yıl seksen milyon liralık tarımsal desteklemelerde bulunduk. Diğer taraftan değerli kardeşlerim, ilçemizi sel ve taşkınlardan koruyacak taşkın koruma tesisimizin sözleşmesini dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde imzalamıştık. İlçemizin merkezinden geçen Uludere'de ve Uludere'ye bağlanan Bağ ve Rumeli derelerinde ıslah çalışmaları yapılarak ilçemizi taşkınlardan koruyacak ve güzel bir görünüme inşallah kavuşturacağız. Bu proje kapsamında bin dört yüz yirmi metre taş duvarlı kanalımız, yedi bin dört yüz metre taş tahkimatımız ve on bir adet menfezimiz yapılacak. Projemizin maliyeti yetmiş beş milyon liradır. Hayırlı ve uğurlu olsun değerli kardeşlerim.
Yine Bayırlı ve Güzelyurt mahallelerinin taşkınlardan korunması için bir taşkın tesisi yapılması hususunda Çağlayanceritli hemşerilerimize hatırlarsanız daha önceki geldiğimizde bir söz vermiştik. Bu tesisin Devlet Su İşleri Yatırım Programı'na alındığı müjdesini sizlere veriyorum. altmış milyon lira maliyetli projemizin ihalesini de inşallah en kısa sürede gerçekleştireceğiz ve hizmete almış olacağız. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Proje yapımı aşamasında tespit edilen zemin etüt problemleri sonrası zaruri olarak proje değişikliğine gitmiş olduğumuz devlet su işleri mühendislerimizin çalışmalarının da sonuna gelindiğini özellikle belirtmek istiyorum. Yapılan çalışmalarımızın sonucunu bekliyor, süreci çok sıkı bir şekilde takip ettiğimizi de belirtmek istiyorum. İnşallah bu konuda da sizlere sağlıklı bir gelişmenin olduğu müjdesini vereceğiz. Ben burada neden söz ediyorum? Her geldiğimde Allah razı olsun balık ikramı olurdu. Bugün var mı balık ikramı? Balık ikram edilirdi ve bu gölet sorulurdu. Neydi bu göletin adı? Soğukpınar veya Ödek Göleti. İşte bu gölet, biraz önce detayını verdiğim göletle ilgili de inşallah bunun yapılması halinde bin sekiz yüz on dekar tarım arazisinin sulanması işi gerçekleşecek ve en önemlisi de ilimiz, ilçemizin içme suyu sorunu tamamen çözülmüş olacak. Değerli kardeşlerim, Çağlayancerit'imizin önemli konularından bir tanesi de biraz da bizim Çağlayanceritliler olarak biz oraya gitmek istemiyoruz, biz yerimizde olmak istiyoruz denildiği için bir taraftan iki yüz altmış altı konutun Fatih Mahallesi'nde yapımı gerçekleştirilirken diğer taraftan da İstiklal Mahallemizde yarın Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız da Kahramanmaraş'ımızda olacak. Bizim bir numaralı gündemimiz bu İstiklal Mahallemizdeki TOKİ konutları olacak inşallah. Bunun da gerçekleşmesi için bütün çabamızı sergileyeceğiz. Son olarak değerli kardeşlerim, inanın şundan müsterih olun. Bizim Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızla görüşmemiz burada Kahramanmaraş'ımızda bir kez, iki kez de Ankara'da oldu herhalde. Her ikisinde de bu Çağlayancerit yolumuz bizim bir numaralı gündem maddemiz. Tamamlanmış olan kısmının üzerinin asfaltlanması işi sürekli talebimiz ve buna ilişkin de bir talihsizlik yaşandı. Şu anda müteahhit, yüklenici firma tasfiye sürecine girdiği için inşallah en kısa sürede de Bu yolun yapım işini de böylelikle gerçekleştirmiş olacağız. Gerek Aksu Köprüsü ve gerekse Uludere Köprüsü inşallah bunların ihalelerinin de hazır olduğunu, buna ilişkin de çalışmalar konusunda bakanımızla son durumu değerlendireceğimizi belirtmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, siz bize güveniyorsunuz. Biz de size güveniyoruz. Allah yokluğunuzu vermesin. Ceviziniz sert ama içi çok lezzetli. Sizler de sert duruyorsunuz ama çok naif, yumuşak ve gerçekten misafirperver insanlarsınız. Allah sizlerden razı olsun. Şimdi ben size son kez soruyorum. otuz bir Mart akşamı sandıkları patlatmaya Çağlayancerit hazır mı? Hazır mı? Kararlı mı? Kararlı mı? Eh, Allah hayırlı mübarek eylesin. Bize Çağlayancerit'ten bir yer bulun, biz buraya yerleşelim inşallah. Oldu mu? Sizin bu geniş hoşgörünüz olduğu sürece. Rabbim açacağımız seçim büromuzun hayırlı hizmetlerde kullanılmasını lütfeylesin. Cumhur İttifakımızın birliği, beraberliği daim olsun. Hepimizin Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Kalın sağlıcakla diyorum.
Bakanım, bugün Çağlayancerit'imiz, gezimiz var. Ee, Burada tabii ki vatandaşlarımızın bazı sorunları oldu. Mesela bir su sorunu oldu, gölet sorunu oldu ve bir de e, Çağlayancerit'in e, yol sorunu var. Bu sorunlarla alakalı neler diyeceksiniz efendim?
Şöyle, bu vatandaşlarımızın şu anda gündeme getirdikleri hususların tamamı bizim de gündemimizde olan hususlar. Bir taraftan TOKİ konutlarıyla ilgili kendi yerlerinde istemiş olmalarından kaynaklı olarak bir ayrışma, bir farklılaşma var. Veyahut da göletle ilgili olan konu, bu konuda da geçmişte göletin yapıldığı yerin özellikle zemin etütlerinin yetersizliği ve önündeki yapılacak olan bendin de yine kil toprak şeklinde olması. Şimdi ona ilişkin de e, hem bir membran uygulaması, yani suyun sızmasını önleyici bir uygulama e, göletin içine, hem de göletin gövdesinin de beton yapılması hususu bizim gündemimizde. O gölet sulamanın yanı sıra bir taraftan da içme suyu içinde kullanılacak. Tabii ki e, yol konusu Çağlayancerit için çok çok önemli. Biz de istiyoruz çok hızlı bir şekilde yapılsın.
Ee, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızla da yaptığımız her görüşmede e, bu konu mutlaka gündeme geliyor. Bir bölümü var ki o bölümle ilgili yüklenici e, kendi e, sorumluluğunu sürdüremeyeceğini ve dolayısıyla e, burada kendisinin artık bu işi bırakacağını e, belirtti. Ve buradan hareketle de bakanlığımız çok hızlı bir şekilde oranın yeniden geri kalan kısmıyla ilgili ihaleyi de İnşallah gerçekleştirecekler. Biz de takipçisiyiz. Tabii Çağlayancerit bizim için önemli, kıymetli bir yerimiz. Burada Cumhur İttifakımızın Milliyetçi Hareket Partisi kanadından gösterilen bir belediye başkan adayımız var. Hasan kardeşimiz. Fırat Başkanımız da Büyükşehir Belediye Başkan adayımız olarak bugün burayı ziyaret ettik. Her ikisi için de vatandaşlarımızın desteğini istedik. Ama hamdolsun vatandaşımız her şeyin farkında. Burada birlik, beraberlik ve Cumhur İttifakı'nın gerek Çağlayancerit, gerek Kahramanmaraş ve gerekse de e, Türkiye için ne anlam ifade ettiğini biliyor. Bunun da gereklerini inşallah otuz bir Mart'ta göstereceklerine biz yürekten inanıyoruz. Biz de il başkanlarımız hem Cumhur İttifakı'nın e, AK Parti kanadı hem de Milliyetçi Hareket Partisi kanadı ve de ilçe başkanlarımız yine aynı şekilde belediye başkanlarımız, mevcut belediye başkanlarımız, ilçe ve büyükşehir artı hem büyükşehir adayımız hem de ilçe belediye başkanı adayımız, hülasa bir birlik beraberlik içerisinde milletvekillerimizle birlikte vatandaşlarımızı ziyaret ettik. İnşallah bu bir berekete dönüşecek. Çağlayancerit için de bir güzel e, gelecek inşallah müştereken e, ihya ve inşa ediliyor olacak. Hiçbir ilçenin hiçbir zaman sorunu bitmez. Mutlaka e, sorunlar çözüldükçe yeni talepler olur. Bu da çok doğaldır. İşin fıtratında vardır, doğasında vardır. Daha iyisini istemek ve göreve gelenlerin de daha iyisini yapmak gibi bir e, durum söz konusu. Dolayısıyla vatandaşlarımızı da biz her zaman olduğu gibi dikkatle dinliyoruz. Onların taleplerini not alıyoruz. Onların e, bilmedikleri hususları izah etmeye, bizim eksiğimiz olan kısımları da onlardan öğrenmeye çalışıyoruz. Sizleri de takip ettiniz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şuradan başlayın. Cemaate. Maşallah. Maşallah. Hangisi muhtarımız?
Muhtarımız, mevcut muhtarımız ve muhtar adayı gerçekten.
Muhtarımız tekrar muhtar adayı.
Evet, Hasan Göknur.
Kaçıncı dönem? Üç olacak. Ustalık dönemi yani. Hadi bakalım. Hayırlısı. Hayırlısı olsun. Allah hayırlı eylesin. Selamünaleyküm. İyisiniz inşallah. Maşallah. Maşallah. Selamünaleyküm.
Nahar önündenim. Dumlupınar Mahallesi'nden. Nahar önünden. Tamam mı? Önceki dönemde Tarım Orman Bakanı'ydım. Oldu mu? İnşallah olur. İnşallah. Allah razı olsun.